Ha. Detay al oradan sadece. Ulan
Gidiyor, gidiyor, gidiyor manyak mısın? Ya Tuba abla.
Tamam. Bütün yol gelmeyin peşimize, tamam.
Geç.
Tuba abla.
Tuba Hanım nasılsınız?
Sen zor Nasılsın? <laughs> İyi, çok teşekkür ederim. Bir dakika ya, ne oldu? Biz gidiyoruz.
Umut abi.
Çok kısa sohbet edelim dedik. Göremiyoruz sizi hiç.
Teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Arkadaşlarla bir buluşma oldu.
Hı hı, yani spontan bir buluşma oldu.
Bir diziden sonra hani bir hep ekip buluşması mı gibi diye düşündük.
Yo, çok spontan bir buluşma oldu aslında.
Tamam.
Planlı değil.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben çocuklarımla ilgileniyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum bu aralar.
Büyüyorlar. Neler yapıyorsunuz? Nasıl vakitler geçiriyorsunuz?
Ben de büyüyorum.
Çocukların büyüdüğünü mü düş- e, sizi de büyüttüğünü mü düşünüyorsunuz bu arada? Her geçen gün.
Ya ister istemez büyüyoruz zaten. Zaman geçiyor, yıllar geçiyor, günler geçiyor. Büyüyoruz yani. Siz büyümüyor musunuz?
Büyüyoruz illaki ama her, her şey bir şey katıyor tabii ki.
Yani.
Bunun dışında peki neler yapıyorsunuz? Ortamlar e, çok konuşuldu. Geri dönüşleri size nasıl oldu? Yayınlandığından itibaren.
Ee, çoğunlukla çok güzel oldu. Yani güzel bir iş yaptık. Ee, insanın bir işi yaptıktan sonra güzel çıktığını görmesi çok keyif verici.
E, hamam sahneleri de çok konuşuldu.
Burada
Sosyal medyada eleştirildi. E, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Söylenecek pek bir şey yok aslında ama çok eleştiriler oldu. Var mı peki yeni bir şey bizim bilmediğimiz?
yok, hayır şu anda.
E, evlilikle ilgili bir düşüncenizin olduğunu duyduk ama bu doğru mu peki? Öyle bir planlamanız var mı?
Hı hı.
Mutlusunuz.
Düeti sorsaydık Umut abi, bir düet yapmıştınız.
Ne, ha.
O çok güzeldi ama ya.
Çok teşekkürler, sağ olun. Öyle, o da spontan şeyleri seviyorum ben. O da öyle spontan bir şeydi. Güzel oldu, iyi oldu. Hani e, zaten bir e, ne bileyim herhangi bir amaç gütmeyen bir şeydi. Tamamen keyfi yaptığımız bir şeydi.